Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sercan. Bugün sizlerle Zula Mobile'de yepyeni bir video ile karşınızdayım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi full artı full transform A K kırk yedi ile oynayacağız bugün. Pardon, max seviye olmakta, şöyle özelliklerini de göstereyim hemen. otuz beş hasar vuruyor. İşte sapması tepmesi zaten yok gibi bir şey. Aşırı iyi bir şey ya. Bir de bayağı hızlı. Hani mükemmel ötesi beyler. Bu arada oyuna başlamadan önce hemen alttan videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Arada beyler, en son kulaklığım bozuldu diye kulaklığı kaldırmıştım, yani benim bir kulaklık vardı. Bu aslında bozulmamış. Arada ben ayarlarımı yapmamışım bu hesapta. Hemen yapıyorum. Böyle böyle. Belki abi sen gelsene şuraya. Şöyleydi gibi. Tam ortaya alsam şunu. Ne oldu herhalde? Bir dakika, heh, oldu. Şu butonlar biraz daha küçük ama. Neyse beyler, hadi bakalım başladık. Sesi bir tık düşürelim. Kulaklığımızın teki gitti bu arada. Umarım bir sıkıntı çıkarmaz.
İki kişi.
Bir tane daha var abi, o da üstümüze gelecek. Bomba atmaz umarım. Ah be. Kulaklığımızın teki gitti, o nedenden dolayı bir tık bir modumuz düştü. Evet beyler, bu turu da aldık. Hadi bakalım devam.
Bombayı kur ve patlat.
Pek bir adam vuramadık az önceki tur ama. Sorun yok. Alacağız. Mermilerimiz yer tabii ki de. Değmediğinde ne yapabiliriz ki? Kanka neden göstermiyorsun ki? Belki değecek mermi. Arkamız mı geldi lan? Tamam abi. Arkam geldi gibi. Yok, gelmemiş. Peki ne oldu orada abi?
Lider katili.
Hakim bıçak atıyordun ama aldım maalesef. Short mu açılıyor bir dakika.
Sen altına var abi, gel bakalım. Ama lag var oyunda beyler, işte görüyorsunuz.
İki kişi.
Bu bombayı ben yemem.
Bir kişi kaldı.
Kur kanka bombayı. Nerede bu adam beyler biliyor musunuz? Ben bilmiyorum şu an. A F K mı acaba lan? Hiç ayak sesi yok çünkü. Yok değil.
Bomba kuruldu.
Uzun tarafı. Short başı mı? Aynen.
Üç kişi.
Güzel bir şekilde onu aldık.
Gladio kazandı.
Bu arada hala videomda like atıp kanala abone değilseniz abone olursanız çok çok mutlu olurum. Boron iki oynasak mı? Oynamayalım. Video A K kırk yedi videosu. Full artı full transform alan A K kırk yedimizin videosu. Bu arada şöyle hemencecik şuradan yükseltme neonu açıyorum abi. Böyle daha güzel. Parlamasını açtım beyler, silah parlamasını. yirmi seviyede çok güzel parlıyor bu arada ya. Bu adamların hepsi ölecek herhalde. beş ve bir mi kalırız? Ona biraz vurduk ama daha da mermimizin değeceğini düşünmüyorum.
Tek başınasın.
Önümüz dolu.
Tam kafadan. Lider katili. İki kişi.
Seni de bir alırsak çok iyi.
Tam kafadan.
İki kişi kaldılar. Biri plantte. Diğeri nerede abi? Gafil avlamasın bizi de. Diğeri B'de abi. Aynen. Aynen aynen B'de.
Kasap.
Güzel bir şekilde T K'mızın devamı gelecek beyler.
Bir kişi kaldı.
Bombayı alalım mı onu? Almayalım bence, hiç gerek yok. Kuralım bombamızı. Yani.
Bomba kuruldu.
Şimdi beyler hatta bombayı alacağım, iyi izleyin. Sizler için. Geliyor şu an. Sizden mi geliyor oğlum? Çözemiyorum ki ya. Kulaklığı beyler hani daha yeni düzelttiğim için çözemedim bir tık. Yukarı çıkıyor, öldü.
Seri katil.
Yani sırf bomba öldürmek için şunu yapmam da neyse.
Gladio kazandı. Roller değişiyor.
Tamam, iyi. Güzel T K attık ama hadi bakalım devam. Bu elde bir beş v bir kalmamız yok mu beyler peki? Bizim takım ölürse beş v bir kalabiliriz ama takımın ölmesini beklememiz lazım bunun için. Bakın şimdi. Şurada ses yok lan ama hiç. T-Base bekliyorlar gerçi ya. Biri A F K zaten bizden. üç ölürse mis. Siz bir ölün.
Bombacı.
Biri daha var orada. Gel bakalım. City var bir tane var bir de.
Size var mı? Oğlum bizim adamın ayak sesi mi acaba o ya? Bizim adamın ayak sesi short'ta dönüyor herhalde.
İki kişi.
Dönmedi. Bizim adamın ayak sesi ya. A F K ama ayak sesi veriyor işte. Böyle de bir saçmalık beyler yani. Şimdi. Abi bizim adamın ayak sesi hala geliyor bana. Bir base var bir tane.
Bir kişi kaldı.
Aferin. Diğeri de orada. Bana doğru geliyor. Bakın şimdi bıçak atayım mı ona? Şurada yukarı doğru çıkıyor beyler şu an. Lan sis ne alaka? Yo, şu an şurada ileride de. Buradaki yerdeki silah sniper mı? Değil. Ama gene de alalım. Oğlum adam bizi görüyormuş lan bu arada. Hiç bakmadım yukarıya. Bunu da alır mıyız beyler şimdi? Oğlum yok, öleceğiz. Net öleceğiz ya. Bu biraz kör sniper ama vuramadı bizi. Gel buraya, bıçaktım mı seni? Enes öldün kardeş.
Katil avcısı Gladio kazandı.
Hadi bay bay. Bilerek biraz oyalanayım takılayım dedim beyler. Evet bakalım başka bir oyuna girelim, hadi bakalım. Bir herkes tek girelim ya. Bir herkes tek girmemiz var. Hemen maç bulursa bir herkes tek de girelim. Miso.
Maçı kazandın.
Hadi bakalım. Vardı kendi hesabımda değilim arkadaşlar. Arkadaşımın hesabındayım. Herkes tek gece kulübü başla bakalım. Cidden çok iyi ama ya. Glow'umuzu da full transform yapalım mı peki? Yapabiliyor muyuz? Yapabiliyorduk ama geç kaldık bunun için. Neyse sorun yok. Zaten glow bozmaya niyetim yoktu. Başka slota dizecektim ama. Hadi bakalım devam. Artı yirmi bu arada çok iyi beyler ya. Tek atıyor herkese. Lan o nasıl kendini öldürdü? Ah, mermimiz mi değmedi, adam mı öldü? Yanında bir şeyler oldu orada.
İki kişi.
Evet full body tarıyorum şu an ya. Artı yirmi A K'nin şeyi yani.
Üç kişi.
Mermileri çok az değiyor bu arada ya. A K'nin mermileri çok az değiyor.
Tam kafadan. Kasap.
Şuradaki öldü mü peki?
Seri katil.
Artık öldü. Ama ben tarafından değil tabii ki de.
Seri katil.
Abi mermiler çok zor değiyor bu arada ya.
Seri katil. Seri katil.
Çok zor mermi değiyor beyler, fark etmişsinizdir. Bu yakın mesafeli şeyde bile mermiler zor değiyor.
İki kişi.
Sanırım kaç tanesinin içinden geçtiğini fark ediyorsunuzdur.
Üç kişi.
Abi bakar mısınız ya? Bu taraftan gelecek bile. Ama öldü işte, arkalandı.
Seri katil.
Oğlum öldün diye bıraktık ya. Ama hadi bakalım devam ediyoruz. Bu arada A K kırk yedi mi çok iyi ya. Yargı dağıtıyoruz resmen.
Seri katil. Seri katil.
Evet. Arkamız var ama oğlum çok yakın ama burada mı? Ha, buradaymış.
Seri katil. Seri katil.
Evet. Bir tane daha var. Aynen.
Seri katil.
Şimdi şurayı da aldık mı?
Seri katil.
on ikili combo yaptık beyler vardı. Mükemmel. Şu arada biri var. Lan oğlum arkalamayın. Ha, çıktı önüm ama. yirmiye iki oynuyoruz, hadi bakalım. Hiç ölmezsek bir onlu kombomuz daha var ya. Deneyelim ama olabilirse. otuza iki bitirelim maçı. Hadi bakalım, bunun için uğraşalım. otuza sıfır biter mi acaba bu arada? Bir challenge yapabilir miyiz beyler? otuza sıfır herkes tek bitirmek. Gece kulübünde bile oğlum. İmkansıza yakın bir şey ama. Şuraya yakın. Ama A F K. Ya zıpladım yanlışlıkla. Butonu biraz tam ayarlayamadığım için hani bir tık büyük buton. Zıplama butonu ile eğilme butonu. yüzde doksandaydı normalde şu an ama burada yüzde yüzde. Buton büyüklükleri. Oğlum herkes A F K lan.
Kelle avcısı.
Mis gibi.
İki kişi.
Kill kasıyoruz ha.
İntikam. Üç kişi.
Kardeşim tek yemedin lan. Guest'in benden artı on yedi karambitten tek yememesi neden? Artı on yedi karambit şurası var.
Asist kralı. Kasap.
Öldük. Ölmedik mi? Güzel. Beyler gördüğünüz gibi yanlışlıkla zıplıyoruz hala. Alışamadık yani. Neyse son kişiyi de bıçakla alıp bitirelim. Sen gel buraya, sen kime bıçak atarsın?
Temiz iş.
Oba. Bu arada beyler eğer Discord adresimde gelmediyseniz hemen açıklamadan Discord adresimizi bulabilirsiniz. Videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olursanız çok çok mutlu olurum.
Maçı kazandın.
Şimdiden like atan herkese, abone olan herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizleri.